Merhaba arkadaşlar. Dün çözdüğüm Miray Yayınları'nın en deneme için hazırladığı özel deneme. Denemeye geçmeden önce bir şey söylemek istiyorum. Ee, videonun ikinci kısmında çekiliş yapmaya karar verdim. dört tane denemeyi içinizden birine göndereceğim. Muhtemelen az kişi katılacağı için çıkmayı olasılığı yüksektir. Şimdi denemeye geçelim. Bu denemenin cevap anahtarı da e, videoya koyarım. Şimdi başlayayım. Deneme bence zor değildi. Beklediğimden daha çok dikkat hatası yaptım. İşlem hatası daha doğrusu. Matematik otuz dört doğru, beş yanlış, bir boş. iki buçuk saatte falan çözdüm. Şu soru çok beynimi yedi. Ama sonunda yaptım. Burada mesela ben şöyle yaptım, güzel bir mantık kurdum. Mesela burada sürekli çiftleri alacağız. yirminin sıfırlısı, yirminin ikilisi, yirminin dörtlüsü falan filan diye gidiyor. Ben de şöyle düşündüm. Mesela dedim ikinin sıfırlısı ile ikinin ikilisi nedir? bir yapar. Değil mi? iki üzeri iki eksi bir. Yani üssü bir çıkardım. üçü yaptım. Ee, bu sefer dört oldu. üçün sıfırlısı ve üçün birlisi. Bu da e, üç üzeri üç eksi bir. Yani hep yazdığımız sayının bir eksiğini ikinin kuvveti diye yazıyoruz. O yüzden burada da iki üzeri on dokuz olacak. Ama burada iki tane olduğu için iki üzeri on dokuz, iki üzeri on dokuz, iki üzeri yirmi yapmam lazım. Ben sadece bir tanesini bulup direkt işaretlemişim. Şu an daha bakmadım. X dört yedi, burada altı aldım. Yani daha tam incelemedim soru. Hmm. Onun dışında soruların biraz yeri güzel değildi yani. Mesela onuncu soru integral sorusu. Ne bileyim. Şu soruyu yapamamıştım. Boş bıraktım soru. Geometride bak çok bariz bir dikkat saçma hatası. Mesela burada bu s kare bölü c kareye artı bir. Bu yani bir bölü c kare oluyor. Çarptığı zaman burada sadece kosinüs kare kalır. Bu da cos iki x'tir. Yukarıda cos iki x, altta sin x ve ben buna tan iki x yazmışım. Saçmalık. Burada da aslında doğruları buldum. Mesafeyi buldum sekiz. Yani burada A'dan geçen doğruyu bulmak yerine direkt yukarıdaki D üssü doğrusundan işlem yap yaptığım için soru yanlış çıkmış. Yoksa zor değildi.
Bu soruda da bir işlem hatası var. Ben e, çemberin yüzde altmışlık dilimini yanlış bulmuşum. O yüzden ben dokuz buldum ama altı, altı pi olması lazım. Sonradan fark ettim. E, fen iki yanlış. Pardon sekiz yanlış, otuz iki doğru. Burada üçüncü öncülü aldım. Almadım. Hani esnek olmayan çarpışmada hani yapışıyorlar ya. M bir V bir artı M iki V iki eşittir M toplam çarpı V ortak hız. Burada yani birleşmeleri gerekir diye düşündüm ama birleşmedikleri halde esnek olmayan olabilirmiş. Böyle bir şey varmış. Şunu da okurken anlamamıştım. O yüzden yanlış. Kimya biraz beni sevindirdi. Bir yanlış var. Burada da ben alkin ve aldehitleri almışım. Sadece aldehitleri almak gerekiyor. Çünkü alkini aldığınız zaman alkin yer değiştirme tepkimesi yapıyor. Ve şu H olan yerlere, hidrojen olan yerlere gümüş geliyor. Ama normal aldehit yaptığın zaman direkt gümüş katısı çöküyor. O yüzden aldehitleri tek almak lazım. Bu da karboksilik asit gibi duruyor ama şuradan baktığınızda şurada bir aldehit sınıfına girebilir. Yani şöyle. Biyoloji ve kötü geldi. dört yanlış. dört yanlış mı? beş yanlış mı? iki, iki fizik, bir kimya, beş yanlışmış hakikaten. Yanlışları göstereyim. Bunlar çok dikkat hatası demeyeceğim. Çünkü dikkat hatası değiller. Şu belki olabilir. Burada da sperm çekirdeğiyle şeyi karıştırdım. Bir atış çekirdekle e, hayatı çekirdeği karıştırdım aslında. O yüzden yanlış gelmiş. Bu deneme böyle. Toplam altmış iki yetmiş beş. Şimdi çekilişe olan denemeleri göstereyim. Bir tane deneme Bilgi Sarmal Yayınlar'ın Türkiye Genel Denemesi ikincisi. Bu geçen senenin denemesi. Onu şimdiden söyleyeyim yani. Güzel bir deneme. Cevap anahtarı, soru çözümü zaten internette var. Bu da bu sene yapılan Bilgi Sarmal üçüncü denemesi. Bu da yani oruçta yapıldı sanırım. Öyle hatırlıyorum. Bu da benim girdiğim deneme işte. Bu da e, Özdemir'in yaptığı deneme. Yani dört tane deneme bu. Denemeye girmek için abone olup yorumlara yorum yazmanız yeterli. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.